Analiz videomuzdan herkese merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce Ferit ve Ayşe artık birlikte olsun diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişi ise hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Hande Ferit'i tuzağına çekmeye çalışsa da Ferit Hande'nin ihanetinden sonra asla Hande'ye karşı bir şey hissetmeyecek ve ondan uzak duracak. Hande'nin Ayşe'yi doldurması hiçbir işe yaramayacak. Ayşe Ferit'in Hande'den uzak durduğunu ve onu istemediğini kendi gözleriyle görecek. Bu yüzden hem Ferit'e olan güveni artacak hem de Hande'nin artık onu kandırmasına izin vermeyecek. Hande'nin bu hamlesi Ayşe ve Ferit'i daha da birbirine yakınlaştıracak. Ayrıca Ebru'nun Antakya'ya gelmesi Sancakzade konağı için hiç iyi olmayacak. Çünkü Ebru intikam için geri dönmüş olup ortalığı karıştıracak. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.